Ey yaratan ve yaşatan Rezzak Rabbim! Bağışladığın her şey için sana hamdolsun. Seni unutmadan yaşamam, seni zikretmem, verdiğin nimetlere şükretmem ve kulluk görevlerimi en iyi şekilde yerine getirebilmem için bana yardım et. Muhatap olduğumuz insanların duasını almayı nasip et. Seni görüyormuş gibi yaşayan, her an senin gördüğünü düşünerek davranan ve işlerini en iyi şekilde yapan kullarından eyle ve bizi böyle kullarınla karşılaştır Allah'ım. Kendimizi ve nefsimizi unutup insanların kusurlarını araştırmaktan, onları yargılayıp kınamaktan, gıybet ve suizandan sana sığınırız. Kendi kusurlarımızı, eksiklerimizi ve ayıplarımızı görebilmemiz ve nefsimizi ıslah edip kendimizi düzeltmemiz için bize yardım et. Kaba, merhametsiz, saldırgan, öfkeyle davranan, düşüncesiz, duyarsız biri olmaktan sana sığınırız. Düşüncelerimizi, sözlerimizi ve davranışlarımızı güzelleştirmemiz için bize yardım et. Kararsızlıktan, insan ve cin şeytanların vesveselerinden, tereddüt ve şüphelerden sana sığınırız. Bize hidayet, hikmet, ilim ve basiret ver. Kur'an nuruyla aklımızı, kalbimizi ve yolumuzu aydınlat. Bağışladığın nimetlerin imtihan için verildiğini unutup da ölmeyecekmiş gibi dünyaya sarılmaktan, gaflete dalıp seni unutmaktan, sana karşı nankörlük yapmaktan, kulluk görevlerimizi aksatmaktan ve isyan etmekten sana sığınırız. Ey tüm hayırları ve güzellikleri yaratan Rabbimiz! Bizim için de neyin hayırlı olduğunu sen daha iyi biliyorsun. Vereceğin her hayra muhtacız. Günün hayır ve bereketinden payımızı arttır. Bizi hayra ve iyiliğe yönlendir ve iyilerle karşılaştır. Zalimlere karşı bize cesaret, güç ve sabır ver. Bizi yardımsız bırakma. Zulme duyarsız kalmaktan, çıkarlarımız için sessiz durmaktan ve göz yummaktan, ona taraftar olmaktan, zalim olmaktan ve zulme uğramaktan sana sığınıyoruz. Bağışladığın ömür nimetini gereksiz ve faydasız işlerle tüketip vaktimizi boşa harcamaktan, gaflete dalıp hesabını veremeyeceğimiz şeyler yapmaktan sana sığınırız. Sen rahmetinle yol gösterip yardım etmez ve bizi korumazsan kendimize yazık edenlerden oluruz. Bizleri koru Allah'ım. Amin.